Göğsümde iman, başımda Kur'an ve elimde padişah fermanı olarak geliyorum. Başta Kemal olmak üzere Kuvayi Milliyeci subayların hepsini keseceğim. Kemal'in kafasını padişaha götüreceğim. Ahmet Anzavur Paşa. 1885 yılında Biga'da dünyaya gelen Anzavur Ahmet kendine oldukça fazla güvenmekteydi. Çevresine kendini önemli bir şahıs gibi tanıtıp çevresinden daima saygı görmeyi beklemekteydi. Okuma yazma becerisi çok az olmasına rağmen kız kardeşinin 2. Abdülhamit'in sarayına cariye olması sebebiyle devlet kapısından içeri girmiş ve Bakırköy Jandarma Karakolu kumandanlığına kadar yükselmişti. Fakat görevi suistimal ettiği için sürgün yedi. O, bu durumu İttihat ve Terakki Abdülhamit'i tahttan indirince kendi lehine kullanmaktan geri kalmayacaktı. Abdülhamit'e muhalif olduğu için sürgün yediğini belirten Anzavur Ahmet tekrar devletin üst kademelerinde görevler almaya başladı. Fakat istediği düzeye çıkamamış olacak ki Birinci Dünya Savaşı başlamadan binbaşı olarak emekli oldu. Fakat onun için her şey daha yeni başlıyordu. Savaş sonrası İttihatçılardan boşalan kadrolara Vahdettin güvendiği adamları yerleştirmeye çalışıyordu. Bunun üzerine sarayda çevresi olan Anzavur Ahmet'e askeriyede yüksek rütbe şansı doğmuştu. Birden İttihatçı karşıtı kişiliğe büründü ve birden kendini Bursa, Çanakkale ve Balıkesir Jandarma Komutanlığı görevinde buldu. Mayıs 1919'da başta Yunan güçleri olmak üzere Anadolu'da yabancı askerler boy göstermeye başlamıştı. Buna tepki olarak yer yer ayaklanmalar çıkmaktaydı. Damat Ferit başkanlığındaki Osmanlı hükümeti bu ayaklanmalara karşıydı. Onlara göre olan olmuştu. Kadere razı olunmalı, İngiliz dostluğuna güvenilmeliydi. Kaldı ki İzmir'in işgali de sadece kınamayla geçiştirilmişti. Anzavur Ahmet de her zamanki gibi gücün yanında durarak Damat Ferit'le birlikte hareket ediyordu. Hatta bölgesinde çıkan cılız Türk ayaklanmalarını bastırarak Damat Ferit'in gözüne girmeye gayret gösteriyordu. Anzavur'un beklediği haber 15 Haziran 1919'da bizzat Damat Ferit tarafından kendisine tebliğ edildi. Balıkesir ahalisi İzmir'in işgalinin ardından ayaklanmıştı. Ayaklanmakla da kalmamış, Samsun'a çıktıktan sonra başına buyruk toplantılar ve kongreler yapan Mustafa Kemal'le de iletişime geçmişlerdi. Direnişin birleşmesi engellenmeliydi. Bu sebeple Anzavur Ahmet tam yetkili olarak Balıkesir'e atandı. Bölgede yer alan Kuvayi Milliye Güçleri ve Mustafa Kemal'e bağlı askerler bir yandan Yunan işgaliyle uğraşırken bir yandan da dini söylemlerle köy köy dolaşıp etrafına topladığı halkla isyan eden Anzavur Ahmet'le uğraşıyordu. Anzavur güçleriyle 10 kadar çarpışma gerçekleştirildi.
Anzavur bu çarpışmalardan yakalanmadan kaçmayı başardı. Hatta yer yer galip geldiği çarpışmalar da oluyordu. Bunları da bire bin katarak çevresine anlatmaktan geri kalmıyordu. Kasım 1919'da Kuvayi Muhammediye adını verdiği 300 kişilik çete ile Susurluğa girmiş, Göbel köyü yakınlarında cephane ve mühimmat yüklü 7 arabayı ele geçirip yağmalamıştı. Ardından Gönen köylerine gidip asker toplamak için harekete başladı. Burada da Mustafa Kemal'e bağlı askerlerle yaptığı ilk çatışmadan galip çıktı ve kendisine katılımı artırdı. Kendisini gittiği her bölgede Damat Ferit ve padişahın askeri olarak tanıtmaktaydı. Dini söylemlerle halkı yanına çekmeye gayret gösteriyordu. Yeni hedefi Balıkesir'de tam hakimiyet kurmaktı. Fakat bu sefer başarılı olamadı. Çünkü Balıkesir'i basacakken Mustafa Kemal'in okul arkadaşı olan Kazım Özalp tarafından yenilgiye uğratıldı. Etrafında topladığı 2000 askerin 500'ünü kaybeden Anzavur Ahmet imha olmamak için kaçtı. Yenilginin yarattığı havayı dağıtmak için Mustafa Kemal'e bağlılığını bildiği yerlerdeki kamu kuruluşlarını yakıp yıktı. Mustafa Kemal'e destek veren birçok siyasiyi tutuklattı. Ardından öldürdü. Bunun üzerine Anzavur'u öldürmek için o sıralar Mustafa Kemal'e bağlı olan Çerkes Ethem adamlarıyla birlikte Anzavur'un üzerine yürüdü. Ve Anzavur'u adeta hareket edemez hale getirdi. Adamları bir bir ölen Anzavur Ahmet sürekli olarak güç kaybediyor, otoritesi yara alıyordu. Çerkes Ethem'in atlı askerlerinin hepsi savaş tecrübesi olan kişilerdi. Anzavur'un yanındaysa sıradan insanlar vardı. Bu da bire karşı 10 ölü gibi bir oranın ortaya çıkmasına sebep olmuştu. Fakat Anzavur bu yenilginin yeteri kadar destek almadığı için gerçekleştiğini söyleyip tekrardan bir hareket için İstanbul'la temaslar kurmaya başladı. İngiliz Dostları Derneği'nin bir numaralı adamı olan Papaz Füru'yla ilişki kurdu. Bugünlerde Mustafa Kemal öncülüğündeki milli hareket günden güne güçleniyordu. Durumdan endişe duyan Damat Ferit, Anzavur Ahmet'i İstanbul'a davet etti. Anzavur Ahmet İstanbul'da kahraman gibi karşılandı. Asker toplamak için maddi bir güç elde etti ve ardından tekrar bölgeye döndü. Tam bugünlerde efsanevi bir olay meydana geldi. 27 Ocak 1920 tarihinde Köprülülü Hamdi liderliğinde Kuvayi Milliyeciler, milli harekete silah sağlamak için yabancıların kontrol ettiği Akbaş cephanelerini bastı ve tonlarca mühimmatı iç kesimlere kaçırdı. Bu baskın İngiliz ve Fransızları şok ederken İstanbul hükümetini de zor duruma düşürdü. İngilizler Mustafa Kemal'e bu konu hakkında bizzat mesaj yollamışlarsa da Mustafa Kemal'in cevabı şöyle oldu. Boş bir fişek kovanının dahi İngilizlere iade edilmemesi çok muvafık olur fikrindeyiz. Heyeti temsiliye namına Mustafa Kemal.
Bu cephedeki mühimmat şu sebeple çok önemliydi. Burada toplanan silahlar Bolşevik Ruslara karşı olarak Beyaz Rusya birliklerine ulaştırılacaktı. Böylelikle Bolşevik Rusya'nın Mustafa Kemal'e yardımının önüne geçilecekti. Mühimmat işi tamamdı. Fakat birlikler için giyecek ve erzak ihtiyacı hala çoktu. Bu sebeple Ankara'ya yollanmak üzere yardımlar toplanmaya başlandı. Fakat halkın bir kesimi zaten zor durumdaydı ve yardım toplanması halkta tepkiye sebebiyet verdi. Elbette Anzavur Ahmet de bu fırsatı kaçırmadı. Ankara ve Milli Ordu'nun hırsız olduğunu köy köy anlatmaya koyuldu. Zaten tanınan bir isim olduğu için kendine yine bir hayli taraftar topladı. Üstelik artık bir hayli parası da vardı. İngilizlerden de 4000 tüfek, 30 mitralyöz, 4 top ve çok sayıda cephane almıştı. İngilizler Akbaş baskınının intikamını almak ve baskında ele geçirilen malzemeleri geri almak için Anzavur'a güveniyordu. Anzavur da artık kendini kesin olarak ispatlamalıydı. 16 Şubat 1920 günü başlayan baskında Anzavur Ahmet'le Gavur İmam kuvvetleri Biga mevkisine doğru girdi. Hedef, cephane baskınını gerçekleştiren Köprülülü Hamdi'yi etkisiz hale getirmekti. Hamdi Bey bunun üzerine cephaneliği korumak için Dramalı Rıza Bey ile harekete geçti. Cephaneliğe doğru ilerlemeye başladılar. Fakat kovalamacanın sonunda Gavur İmam Hamdi Bey'i yakaladı ve türlü işkencelerden sonra başını kesip sokaklarda gezdirmeye başladı. 5 gün boyunca adeta gözdağı vermek için sokaktan cesedi kaldırtmadı. 5 gün sonra Yusuf İzzettin Paşa bölgeye gelerek Hamdi Bey'in cenazesini alıp caminin avlusuna gömdü. Bu sırada Hamdi Bey'in arkadaşı olan Dramalı Rıza Bey cephaneliği savunmaya çalıştı. Fakat az sayıdaki adamları bir bir ölüyordu. Anzavur güçleri adım adım cephaneliğe ilerliyordu. Aslında Mustafa Kemal'e bağlı bir grup asker de cephaneliği korumaya geliyordu. Fakat bu durumdan Dramalı Rıza Bey'in haberi yoktu. Rıza Bey, "Bize yar olmadı, size de yar olmasın" diyerek cephaneliği havaya uçurdu. Rıza Bey, Hamdi Bey'in işkenceyle şehit edilmesinin hırsı ve cephanelerin kaybıyla durumdan sorumlu tuttuğu Damat Ferit'i öldürmek için İstanbul'un yolunu tuttu. Fakat yakalanıp Nemrut Mustafa Paşa'nın yargılaması sonucu idam edildi. Köprülü Hamdi İngiliz mühimmatıyla şehit edilmiş olmasına rağmen İngilizlerin Balıkesir'deki askeri temsilcisi Arthur Dieter, Anzavur'un İngilizlerle ilgisi olduğu şeklindeki propagandalar üzerine 3 Mart 1920 tarihinde İngiltere Devleti'nin Anzavur'la hiçbir ilişkisinin olmadığını, Osmanlı topraklarında dirlik düzenden başka bir şey düşünmediklerini açıkladı. Anzavur sonunda gerçek bir zafer elde etmişti. Hamdi Bey ve bazı arkadaşlarını şehit ederek Biga'ya hakim olması sonrasında İngilizler tarafından altınla ödüllendirildi. Anzavur Ahmet'in bu büyük başarısı sırasında Damat Ferit sadrazam değildi. Bir süreliğine görevden alınmıştı. Fakat geri dönmesi pek kısa oldu. İngilizlerin isteği Sultan Vahdettin'in onayıyla Damat Ferit 5 Nisan 1920'de yeniden hükümet kurmak için görevlendirildi. 7 Nisan 1920'de yani 2 gün sonra İngiliz işgal komutanıyla görüşmeye gitti. Britanya Yüksek Komiseri Robeck'le milliyetçilere karşı alınacak tedbirleri görüştü. Mustafa Kemal tehdidi artık kesin olarak çözüme kavuşmalıydı. Para ise para, askerse asker. Görüşmeden 4 gün sonra yani 11 Nisan 1920'de Damat Ferit padişahın da onayıyla Kuvayi Milliyecilerin eşkıya olduğu ve öldürmelerinin sevap ve vatani bir yükümlülük olduğuna dair Durrizade Abdullah Efendi'den bir fetva çıkarmasını sağladı. Ardından da 4000 kişilik Kuvayi İnzibatiye Birliği'ni kurdu. Bu birlik Kuvayi Milliye'yi bastıracaktı. Ordunun yemini şöyleydi. Veli nimetimiz padişahımız Halife-i Müslim'in Efendimiz Hazretlerinin ferman ve irade-i hümayunları dairesinde sadakatle, istikametle hizmet eyleyeceğime ve uğru hümayunlarında hayatımı seve seve feda edeceğime and içerim. Bu birliğe ilk komuta edecek kişi Süleyman Şefik Paşa olarak seçilse de Anzavur Ahmet Damat Ferit'e yakınlığı sebebiyle Şefik Paşa'ya büyüklük göstermiş ve ikili arasında restleşmeler yaşanmıştı. Şefik Paşa da işi ağırdan aldığı için eleştirilmekteydi. Böylelikle Şefik Paşa görevden el çektirildi. Yerine Suphi Paşa getirildi. Fakat görünürdeki ve sahadaki asıl komutan artık Paşa unvanında olan Anzavur Ahmet Paşa'ydı. Kendisine artık çok daha fazla güveniyordu. Mustafa Kemal'in kellesini padişaha sunacağını bildiriyordu. Yine bugünlerde Vahdettin Mustafa Kemal'in idam fermanını onayladı. Zübeyde Hanım bu haberi aldıktan sonra hastalandı ve artık ölüme koşar adım ilerlemekteydi. Tekrardan Kuvayi İnzibati'ye dönecek olursak, Kuvayi İnzibatiye Anadolu'ya haber yollayıp toplu bir ayaklanma başlatmak için harekete geçmişti. Fakat Anadolu çoktan İngilizlerin tabiriyle Kemalist ayaklanmaya bağlanmıştı.
Buna rağmen İzmit'teki Kuvayi İnzibatiye'ye katılım artmıyor da değildi. Çünkü bu orduda para veriliyordu. Üstelik bu ordunun arkasında İngiliz gemileri vardı. İngilizler İzmit limanına gelmiş, Kuvayi İnzibatiye'yi arkadan korumaktaydı. Halide Edip Adıvar Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı eserinde Hilafet ordusuyla yani Kuvayi İnzibatiye ile ilgili şöyle diyor. Hilafet ordusu mensuplarının ne zaman bizim yerimizi de basıp yatağımızda bizi boğazlayacağını tahmin edemiyorduk. Yanındaki isyancı adamlarını Kuvayi İnzibati ordusuyla birleştiren Ahmet Anzavur Paşa artık daha teçhizatlı ve kalabalık bir grupla bir hafta boyunca İzmit civarında adeta terör estirdi. Karşısında ciddi hiçbir kuvveti görmemesi onu daha da cesaretlendirdi. Üstelik Kuvayi İnzibatiye'nin tüm kuvvetlerini henüz kullanmamıştı. Buna rağmen karşısında kimse duramıyordu ya da tuzağa çekiliyordu da haberi yoktu. Mustafa Kemal Paşa'nın en yakın arkadaşlarından Ali Fuat Paşa, Gevye'de Kuvayi İnzibatiye ve Anzavur Ahmet'i bekliyordu. O an orada bulunan Ali Fuat Cebesoy'un askeri Ahmet Ferit Bey anlatıyor. Öğlen vakti üzerimize şiddetli bir ateş başladı. Baskına uğramıştık. Birliğimin komutanı dikkatsizce davranarak başını topun siperliğinden çıkarınca alnından vurulup şehit düştü. Kumandayı ben aldım. Bataryamdaki iki topu demir yolunun üstüne çıkardım. Anzavur kuvvetleri ve isyancılar kum gibi kalabalıktı ve önemli bir bölümü karşıdaki ormanlık alanda ağaçların üzerine çıkmış bize kurşun yağdırıyorlardı. Toplarımı şarapnel etkisi yapacak şekilde bulundukları bölgenin üstüne havada patlayacak şekilde hedefleyip askerlere ateş açtırdım. Havada patlayan mermilerin etkisiyle patır patır ağaçlardan yere döküldüler. Sağ kalanlarsa kaçtı. İzmit sırtlarından körfezi gözlemlerken İzmit açıklarına İngiliz Malaya zırhlısı geldi ve demir attı. Arkasından karaya asker çıkarmak için hazırlık yapmaya başladılar. O an tek başıma karar verip İngiltere'ye savaş açtım. Topçulukta biz böyle hedeflere fırsat hedefi deriz. Toplarımı ağaçlar ve çalıların arkasına gizledim. Mermilerimiz Malaya'nın ön güvertesinde patlamaya başladı. Ön güvertede büyük bir yangın çıktı. Asker indirme işleminden de derhal vazgeçtiler. Ardından İngilizler de top atışına başladılar.
Ali Fuat Cebesoy'un kuvvetlerine ek olarak Çerkez Ethem'in askerleri de Anzavur'un son askerlerini kovalamaya başladılar. Son çatışmalarda Anzavur Ahmet'in ayağı kırıldı ve Anzavur Ahmet 7. defa olmak üzere kaçmak zorunda kaldı. Bugünlerde İstanbul'da farklı bir hava esiyordu. Sanki Kuvayi İnzibatiye ve Anzavur Ahmet zafer kazanmıştı. Basında ve İstanbul ahalisinde böyle bir dedikodu vardı. Zafer kazanıldığı hissine kapılan Damat Ferit de bu sebeple İzmit'e gitti. Fakat gerçeği öğrendiğinde apar topar İstanbul'a dönecekti. Bu tarihten sonra İngiliz destekli Kuvayi İnzibatiye son hamlesi için harekete geçti. Ali Fuat Cebesoy anlatıyor. İngilizler İzmit etrafına bazı siperler kazarak Kuvayi İnzibatiye'nin 1. 2. ve 3. alaylarını yerleştirmiş, bunların gerilerine de 2-3 İngiliz taburu koymuşlardı. İzmit limanına da birkaç parça İngiliz savaş gemisi yerleştirmişlerdi. Kuvayi İnzibatiye Tümeni 14 Haziran 1920 sabahı başka bazı kuvvetler, 3 piyade alayı, 1 süvari birliği, sahra ve dağ toplarıyla İzmit'in doğusundan Kuvayi Milliye ve Milli Ordu üzerine saldırıya geçtiler. Bunun ardından Milli Kuvvetler de Kuvayi İnzibatiye'ye saldırdı. Bu sırada İngiliz birlikleri Kuvayi İnzibatiye'ye yardım etmek için Milli Kuvvetlere ateş açtı. İngilizler İzmit'teki çuha fabrikasını topa tutup yıktı. Birkaç İngiliz uçağı İzmit'e yaklaşan milli kuvvetlerin üzerine bomba attı. Gerçekleşen saldırıların ardından Ali Fuat Paşa da taarruza taarruzla karşılık vermek için 14-15 Haziran gecesi bir baskınla kuzeyden İzmit'e girmeye karar verdi. Ermeni çeteler karşı taarruza karşı direniş gösterdiler. Küçücük alanda 5 ayrı güç çarpışıyordu. Ermeniler, Kuvayi İnzibatiye, İngilizler, Milli Ordu ve Çerkes Ethem güçleri. Fakat her şeye rağmen kararlı milli kuvvetler Kuvayi İnzibatiye güçlerini mağlup etti. Bir kısım güçlerse Milli Ordu saflarına katıldı. Hainler ve teslim olmayan bir grup yakalandı. Onlarca kişi esir edildi. Elbette kaçanlar da oldu. İngiliz gemileri eşliğinde İstanbul'a döndüler. Vahdettin ve Damat Ferit'in çok umut bağladıkları Kuvayi İnzibatiye 2 ay gibi kısa bir sürede kendini feshetti. Peki kırık ayakla ardına bakmadan kaçan Anzavur Ahmet Paşa'ya ne oldu? Karakteri gereği kendini çok üstün bir kişilik olarak gören Anzavur Ahmet en az 7 kere cepheden kaçmasına rağmen yeni bir ayaklanma için İngilizlerle görüşmeye başladı.
Fakat artık en yakın adamlarına dahi sözünü geçiremez durumdaydı. Bir yandan da artık tüm gücüyle Yunan ilerleyişini durdurmak isteyen Kemal Paşa yeni bir iç isyanın çıkmasını istemiyordu. Bu sebeple Anzavur Ahmet'in peşi bırakılmadı. Adım adım takip edildi. İngilizlerse Anzavur Ahmet'i yeniden kullanmak istiyorlardı. Karabiga'da limana demirlemiş olan İngiliz gemisinde bir toplantı yapılacaktı. Anzavur da bu toplantıya davetliydi. Karabigalı Halit Bey bunu gemide tercümanlık yapan Türk tercüman Sadık Bey'den öğrenmiş ve Kuvayi Milliye'ye haber vermişti. Bunun üzerine Kuvayi Milliye, Karabiga yolu üzerindeki Adliye Köyü yakınlarında Anzavur'a bir pusu kurdu. Gürlü Ali Efe ve Yeni Çiftlik Köyü'nden Mehmet Efe çeteleri Anzavur Ahmet'i pusuya düşürdü. Yakın adamlarını öldürdü. Anzavur Ahmet son ana kadar mücadele etmişse de Mehmet Efe'nin attığı kurşunla yaralandı ve ardından Mehmet Efe'nin adamları tarafından başı kesildi. Kaderin cilvesi, Mustafa Kemal'in başını kesmek için yola çıkan Anzavur Ahmet başını ayaklarının dibinde buldu. Anzavur'un oğlu Kadri ise az sayıdaki adamlarıyla birlikte Yunanistan'a kaçtı. Bir sene sonra intikam almak için adamlarıyla Ege kıyılarına geldi. Fakat daha ilk çatışmada yakalandı. Hapishaneye konuldu. İngilizler onu hapishaneden çıkarmak için çok uğraştı. İngilizlerin onu hapishaneden çıkarmak için uğraştığı günlerde gizlice hapishaneden kaçırılıp yargılandı. Ardından idam edildi ve Anzavur meselesi o gün orada sonsuza kadar kapandı. Bu anlattığım olay milli mücadele yıllarında gerçekleşen isyanlardan sadece bir tanesiydi. Milli mücadelede birçok isyan gerçekleştirildi. Mustafa Kemal bu isyanlar karşısında asla geri adım atmadı. Ateş nereden çıkarsa çıksın onu iki elimin parmağında sigarayı söndürür gibi ezeceğim, dedi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu video Vahdettin aslında Mustafa Kemal'e karşı değildi, onu hep kolladı diyenlere güzel bir cevap olmuştur. Sizden ufak bir ricam var. O ricam da elbette ki beğeni ve yorumlarınız. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok daha mutlu olurum. Bütün videoları tek başıma yapıyorum. Seslendirme, kurgulama, okuma, araştırma. Bir beğeniyi çok görmezsiniz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar, kalın sağlıcakla.